Arkadaşlar merhaba. Problemler kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bilgi Sarmal yayınlarının branş denemesi 8'i çözeceğiz. Problemler denemesini biliyorsunuz ki arkadaşlar sınava kadar devam ettirmeyi hedefliyorum. İsterseniz gelin hiç zaman kaybetmeden hemen denememizin çözümlerine başlayalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda bakın birinci sorumuz hız problemleri. Hızları saatte 20 ve 25 km olan iki araç düz bir yolda A noktasından B noktasına kadar gidip tekrar A noktasına geldiklerinde bir turunu tamamlamış oluyorlar. Yani arkadaşlar bakın şöyle düşünebiliriz. Biz şurası bir A, bu da B olsun arkadaşlar. A ile B arasındaki yolu bakın bir gidiyoruz bir de dönüyoruz. Böylelikle gidiş ve dönüşü tamamladığımda bir turumu tamamlamış oluyorum. Öyle değil mi? A noktasından B noktasına gidip tekrar A noktasına geldiğinde bir turu tamamlamış oluyor. Yani aradaki mesafeye x dersem aslında 2x'lik kadar bir gidiş benim bir tam tur atmamı sağlıyormuş. Hızı yavaş olan araç iki turunu tamamladığında arkadaşlar iki tur demek bu 2x'i 2 ile çarpacak olursam 4x kadar hareket etmek demektir. Hızı yavaş olan dediği için hızı 20 km olan yavaş olandır. O halde x eşittir v çarpı t formülü biliyorsunuz arkadaşlar. Yol eşittir hız çarpı zamandan. İki turunu tamamlaması için bu arkadaşın 4x kadar bir yol gitmesi lazım. Hızı 20 olduğu için 20 çarpı t sürede, yani o sürede gitmiş. Peki ne demiş bu arada? Hızı fazla olan araç, yani hızı 25 km olan araçta 3. turu tamamlamasına 50 km kalmış. Yani arkadaşlar bunun bir tur biliyorsunuz ki 2x'ti. 3 ile çarparsam aslında 3 tur demek 6x demektir ama 6x'in tamamını sağlayamıyor. 50 kilometre kala dediği için aslında 6x eksi 50 kilometre hareket ediyor. Yol eşittir hız çarpı zamandan 25 çarpı t de hızı hızlı olan için arkadaşlar. Yani hızlı olan araç için yazacağımız yol eşittir hız çarpı zaman formülünü yazmış oldum. Bu iki denklem yardımıyla zaten A ile B arasındaki mesafeyi çok rahat bulabiliriz. Arkadaşlar bakın, ben bu ikisini taraf tarafa bölsem şu t'ler birbirini götürür ve 20 bölü 25 burada kalacaktır. Burada da 4x bölü 6x eksi 50 kaldı. Bunu hemen sadeleştiriyorum. 4'e böldüm, pardon 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 5. İçler dışlar çarpımı yaparsam 5 ile 4x'i çarptığımızda 20x eşittir 4 ile 6x eksi 50'yi çarparsam da 24x eksi 200'e eşittir. Bunu eksi 20x diye bu tarafa atarsam burada 4x kalacak. Eksi 200 de artı 200 diye bu tarafa gönderdim. Her tarafı da arkadaşlar 4'e böldüğümde x'in buradan 50 olduğunu buldum. Ki zaten arkadaşlar aradaki mesafeyi A ile B arasındaki mesafeye biz x demiştik. Onu da bu şekilde bulmuş olduk. Geçelim ikinci örneğimize. İki eş cetvel şekil 1 ve şekil 2'deki gibi üst üste konulup sırasıyla 30 ve 40 santimlik iki ölçüm yapılıyor. Tamam.
Bu iki cetvel şekil 1 ve şekil 2'deki üst üste gelen kısımlarının uzunlukları toplamı 20'dir. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu uzunluğa ben x diyeyim. Şu uzunluğa y diyeyim. Üst üste gelen kısımlar yani x ile y'nin toplamının bana 20 olduğunu söylemiş. Ve ben bu cetvelin mesela bu kenarına a desem x ile a'nın toplamı, bunların hepsini alt alta yazmak istiyorum arkadaşlar. X ile a'nın, özür dilerim. Şurası da x olduğu için şu kısım da a'dır. Doğru değil mi? Cetvelin uzunluğu değişmediği için, birbirine özdeş cetveller olduğu için. O zaman x ile 2 tane a'nın toplamı da 30'a eşittir. O halde şunu silelim arkadaşlar. Buraya x artı 2a diyorum. Eşittir 30. Bunu da yazdım. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi cetvelin toplam boyuna biz x artı a dedik. Doğru mudur? Yukarıdaki cetvelde a artı x, x artı a aynı şey zaten. Peki şu uzunluğa y dersem şu kalan parçamız x artı a eksi y değil midir? Evet. Aynı şekilde şurada kalan parçada burası y olduğu için x artı a eksi y'ye eşittir. Peki bu cetvelin toplam uzunluğu, yani buranın toplam uzunluğu da şu 3 ifadenin toplamı demektir. Bunları da toplarsam arkadaşlar bakın. X ile x'i toplarsam 2 tane x var. A ile a'yı toplarsam 2 tane a var. Şimdi eksi y artı y zaten bir tanesi birbirini götürür ama bir tane eksi y'miz kalır. Eşittir, buna da 40 dedim. Şimdi bu denklemi arkadaşlar çözelim. Tabii neyi soruyor ona göre çözeyim arkadaşlar. Cetvelin uzunluğunu soruyor. Yani x ile a'nın toplamını soruyor. Şimdi benim buradan x ile a'nın toplamını bulabilmem için arkadaşlar y'den kurtulmam lazım ki taraf tarafa toplasam direkt artı y ile eksi y birbirini götürür. Y'lerden kurtulmuş olurum. X'leri topluyorum. X, x, 2 tane x daha 4x artı 2a, 2a daha 4a yapar. Eşittir diyorum. Bunları da toplarsam arkadaşlar 90 gelecektir. Her tarafı da 4'e böldüğümde x artı a ifadesi 90 bölü 4 yani 45 bölü 2 22,5 yapması lazım arkadaşlar. Demek ki bizim cetvelimizin uzunluğu 22,5'a eşitmiş deriz. Şimdi bu kısmı da geçtim hemen 3. örneğimize. Para biriktirmeye başlayan Kemal her gün kumbarasında biriken toplam paranın yarısı kadar para ekliyormuş. Kemal 3. günün sonunda kumbarasındaki paranın 54 lira olduğunu görüyor. Bakın arkadaşlar, birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün dedim. Şimdi para biriktirmeye başlayan Kemal her gün kumbarasında biriken paranın yarısı kadar para eklediğine göre arkadaşlar, şimdi biz bu işlemi 3 kere tekrar edeceğimizden dolayı ben 8x ile başlamak istiyorum. Yani <clears throat> birinci gün 8x kadar para koyduysam ikinci gün bu toplam paranın yarısı kadar para koyduğum için arkadaşlar 4x kadar para koyarım. Üçüncü günde biriken toplam para miktarı dikkat ederseniz 12x yaptı. Bunun yarısı yani 6x kadar para koymuş oluruz. O halde üçüncü günün sonunda kumbarasındaki paranın 54 lira olduğunu görüyor. Yani bütün bunların toplamı arkadaşlar 18x'imiz 54'e eşitmiş. O halde Ben her taraf arkadaşlar 18'e bölersem şunlar birbirini götürür. X eşittir 54 bölü 18, yani kaç yapacaktır arkadaşlar? 3 yapacaktır. Buna göre Kemal birinci gün kumbaraya kaç lira para koymuştur diye soruyor. Birinci gün 8x demiştik. X'i de arkadaşlar 3 dediğim için 8 kere 3'ten 24 TL para koymuştur deriz. Hemen geçelim dördüncü örneğimize. Aşağıda demiş aynı büyüklükteki vişneli ve çikolatalı pastalardan vişneli olan 8 eş, çikolatalı olan da 6 eş parçaya ayrılmıştır. Şimdi aynı büyüklükte dediği için arkadaşlar biz şöyle yapalım mesela. Birini 8 birini de 6 parçaya böldüğüm için 8'in ve 6'nın ortak katı kaçtır? 24. O halde arkadaşlar ben bütün bu pastaya 24x desem, buna da 24x desem, bunların bir dilimi bunu 8 parçaya ayırdığım için 24'ü 8'e böldüğüm zaman bunun bir dilimi için 3x diyebilirim. Burayı da arkadaşlar 6'ya böldüğümüz için 24'ü 6'ya böldüğüm zaman bunun bir parçasına da 4x diyebiliriz. Ne demiş peki bize? Bircan her gün bu pastadan da birer dilim yiyecektir. Tamam. Bircan vişneli pastanın yarısını bitirdiğinde çikolatalı pastanın ne kadarını bitirmiş olur? Arkadaşlar şimdi bunun yarısını bitirmesi demek aslında 8 dilimin 4'ünü yemesi demektir. Her dilim 3x olduğuna göre toplamda 12x pasta buradan yer. Yani her günde zaten bak her gün bu iki pastadan da birer dilim yediğine göre zaten 4 gün yemiş demektir. O halde arkadaşlar buradan 4 dilim yediğinde buradan da ne yapmış olması lazım? 4 dilim yemiş olması lazım. 4 dilim yiyecek olsa ama bu arada şey var ya her gün bir dilim, her gün bu iki pastadan da birer dilim yiyecektir. Vişneli pastanın yarısını bitirdiğinde bahsetmiş arkadaşlar, vişneli pastanın yarısını bitirmesi demek dediğim gibi 4 tane dilim yemesi, yani 4 gün geçmesi demek. Buradan da 4 dilim yiyecekse toplamda 6 dilimin 4'ünü yemesi yani 2 bölü 3'ünü yemesi anlamına gelir arkadaşlar. Miktarlarla alakalı değilmiş ya. Sonra bir ara dedim miktarlarla alakalı mı? Onunla alakalı değilmiş arkadaşlar. Soru daha basit bir kurguyla hazırlanmış. Hemen geçelim arkadaşlar 5. örneğimize. Aşağıda 3 eş tartı üst üste konulmuş ve en üstteki tartının üzerine 2 adet ağırlık eşit kutu konulmuştur. Yani buna x dersem bu da x olur arkadaşlar. Bu arada bir de şey var mesela terazilerin ağırlığı var. Bak terazinin ağırlıklarına da y'ye diyorum. Son ağırlık zaten önemli değil ama son tartı bakın son şu 14'ü gösteren tartı arkadaşlar 2 tane x ile 2 tane y'yi 14 olarak tartar. Yani x ile y'nin toplamı kaç olur? 7. Peki şu 8 olarak gösterilen tartı üzerindeki ağırlıklar 2x ile sadece y değil midir? Evet. O halde 2x ile y'nin toplamına da arkadaşlar 8 dedim. Peki ben buradan x ve y'yi çok rahat bulurum. Şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımda artı y eksi y birbirini götürür. 2x'ten x'i çıkartırsam x eşittir 8'den 7 çıkartırsam 1. X ile y'nin toplamı 7 olduğu için y'yi de buradan 6 olarak bulurum toplamlarının 7 olması için.
Bir adet kutunun ağırlığını sormuş. Zaten bir adet kutunun ağırlığı arkadaşlar 1'e eşittir deriz. Hemen geçtim 6. soru. Aşağıda kenar uzunlukları A, B, C, D olan iki farklı dikdörtgen verilmiştir. C, A'nın %20 fazlasına eşittir. C, A'nın %20 fazlasına eşittir. Bak şimdi arkadaşlar. A'ya 100x dersem bu %20 fazlası demek 20x kadar fazlalık demektir. Yani C'nin 120x olduğunu söylüyor. D, B, D'nin %10 fazlasına eşitmiş arkadaşlar. B, D'nin %10 fazlası. Yani bu sefer de buna 100y diyecek olursam %10 fazlası 110y yapar. Yani bu da arkadaşlar 110y'ye eşitmiş. Pembe renkli dikdörtgenin alanı mavi renkli dikdörtgenin alanının yüzde kaç fazlasına eşittir diye sormuş. Arkadaşlar alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımı demektir. Yani 100x ile 110 çarparsam 1000 ne bulurum? 3 tane 0 koyarız değil mi? 11.000 xy. Xy çok da önemli değil zaten de 11.000 diyebilirsiniz. Bununla bunu çarparsam da bu sefer burayı da 12.000 olarak bulurum. Dikkat ederseniz bu arkadaşlar şurada bir sıfır fazla oldu. Bu bundan ne kadar fazladır? 1000 kadar fazladır. Yani arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? Hani ne diyor bize? Pembe renkli dikdörtgenin alanı mavi renkli dikdörtgen alanının yüzde kaç fazlasına eşittir? Yani arkadaşlar şimdi mavi renkli 11.000 iken bak mavi renkli 11.000 iken 11.000'de ne kadarlık bir fazlalığımız var? 1000 kadar fazlalığımız var. O zaman yüzde kaç fazlalık vardır diyorum. Yani bu mavi 11.000 iken 1000 kadar bir fazlalık var pembenin. 100 iken kaç olurdu? Yüzde kaç olurdu gibi düşün. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz hemen. Buradan 11.000 x eşittir diyorum. 1000 ile 100'ü çarparsam arkadaşlar 1000 yanına iki tane daha 0 koydum. Burada da her tarafı 11.000'e bölüyorum. Şöyle her tarafı 11.000 arkadaşlar böldüğümü düşünün. Şunlar birbirini götürür. O halde x eşittir 1, 2, 3, 1, 2, 3, 0 gitti. Yani 100 bölü 11'e eşittir arkadaşlar. Tam çıkmıyor ama cevabımız B seçeneğidir. Şimdi bu kısımda geçelim hemen. 7. sorumuz. İkişer yıl arayla doğmuş 3 kardeşin şimdiki yaşları toplam babaların şimdiki yaşının yarısına eşittir demiş. Şimdi ikişer yıl arayla doğmuş 3 tane çocuk var. Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. En küçük çocuğa x dersem ikinci çocuk x artı 2'dir. İkişer yıl arayla doğduğu için 2 fazladır. Birinci çocuk yani ilk doğan çocuk da x artı 4 yaşındadır. Bunların yaşları toplamı dikkat ederseniz arkadaşlar kaç yaşın oluyor? 3x artı 6 değil mi? 3x artı 6. Babanın şimdiki yaşının yarısına eşitmiş. Bölü 2 dedim. 3 çocuktan en büyüğü doğduğunda baba 38 yaşında. Bu ne demek biliyor musunuz? 3 çocuktan en büyüğü doğduğunda baba 38 yaşındaysa bu en büyük çocukla babanın arasındaki yaş farkının 38 olduğu anlamına gelir. Yani o doğduğunda o 38 yaşındaysa o 0 yaşındayken baba 38 yaşında. Yani aradaki yaş farkı 38'dir ve aradaki yaş farkı asla değişmez arkadaşlar. O halde Babayla en büyük çocuğun arasındaki yaş farkı 3x artı 6 bölü 2'den şu x artı 4'ü çıkartıyorum. Eksi x eksi 4 diyorum arkadaşlar. Bunu çıkarttığım zaman bunun 38 olduğunu bulmam lazım. Peki bununla bunu çarp buraya ekleme yaparsam 3x artı 6 eksi 2x eksi 8 bölü 2. O bölü 2'yi arkadaşlar karşı tarafa çarpım olarak atarsam orayı 79 olarak bulurum. 2 çarpı 38'den. Burayı da toparlayacak olursak x şununla şunu toplam arkadaşlar eksi 2 eşittir 79'dan x eşittir eksi 2 artı 2 diye gönderirsem 81'e eşittir dedik. Biraz fazla bulduk herhalde değil mi arkadaşlar? Bakalım baba 38 yaşında. Bu çocuklardan en büyüğü doğduğunda baba 38 yaşındadır. Ortanca çocuğun şimdiki yaşı. Evet, işlem hatası yaptım arkadaşlar. Bu kadar büyük gelmemesi lazım. Babalarının şimdiki yaşının yarısına eşittir. Yaşları toplamı babalarının şimdiki yaşının yarısına eşittir. Tamam. Yaşları toplamı 3x artı 6 yapar. Babalarının şimdiki yaşının yarısına. 3x artı 6 bölü 2. He, yanlış yaptık arkadaşlar. Bölü 2 değil ya. Babalarının yaşının yarısına eşit olduğu için arkadaşlar şöyle dememiz lazım aslında. Bunların toplamı 3x artı 6 yapar. Doğru. Babanın yaşı o zaman arkadaşlar 6x artı 12'dir. Bunların iki katıdır. Yani tam orayı yanlış yaptım arkadaşlar. Bak babanın yaşının yarısını aldığım zaman çocukların yaşları toplamını vermiyorum. Ben cümleyi tam ters kurmuşum ya. Burayı arkadaşlar birazcık uzattık ama kusura bakmayın. Bak tekrar dönüyorum. Babayla en büyük çocuk arasındaki yaş farkının 38 olduğunu söylemiştim. 6x artı 12 eksi diyorum. X eksi 4 eşittir 38. Hemen kısaltıyorum burayı. 5x burası 12. Bununla bunu çıkartırsam artı 8'den 38 gelecektir. 8'i eksi 8 diye karşı tarafa attım. 5x eşittir 30'dan x buradan 6 gelir arkadaşlar. Şimdi oldu. Ortanca çocuk da x artı 2 yaşında olduğu için artı 2 eklersem 8 yaşında. Şuradaki bir tane hatamız arkadaşlar soruyu bayağı uzattı. Neyse. Hemen geçelim gelin 8. örneğimize. Suat otobüsle işe gitmek için evinden çıkıyor. Suat'ın A durağına olan uzaklığı B durağına olan uzaklığının oranı 1 bölü 3'tür demiş. Şimdi arkadaşlar bakın Suat'ın şu aradaki durağı uzaklığına x dersem bu aradaki durağın uzaklığına da 3x derim. Aradaki mesafeyi söylemiş. Otobüsün geldiğini gören Suat sabit hızla duraklardan hangisine koşarsa koşsun saatteki hızı 20 km olan otobüsle aynı anda durağa varıyor. Şimdi arkadaşlar bakın Suat'ın hızına V dedik, tamam mıdır? Suat buraya da koşsa otobüsle denk gelip karşılaşıyor. Bu tarafa da koşsa B durağında otobüsle denk geliyorlar. Ama otobüsün A durağına olan uzaklığını ben bilmediğim için oraya da A diyelim, tamam mıdır? O mesafeye de A diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın bazı denklemler yazacağım.
Birincisi, eğer bunlar A durağında karşılaşmış olsalar T sürede diyelim. Otobüs hani x eşittir VT olduğu için arkadaşlar A eşittir 20 çarpı T olur. Bu birinci denklem. Aynı şekilde x eşittir V çarpı T'dir. Bu sefer Suat da buraya V hızıyla geldiği için arkadaşlar yine aynı sürede T sürede bu da buraya gelmiş olur. İki tane denklem yazdım. Bir denklemde şöyle yazacağım. Diyelim ki B durağında karşılaşmış olsunlar. O zaman otobüs arkadaşlar A artı 4x kadar yol gelir değil mi? A artı 4x diyorum eşittir 20 çarpı bu sefer T1 sürede farklı bir sürede gelmiş olsun. Suat da arkadaşlar 3x kadar yolu V hızıyla 3x eşittir V çarpı T1 sürede alır. Şimdi bu iki denklemlerin yardımıyla arkadaşlar Suat'ın koşma hızı kaçtır onu bulacağız arkadaşlar. Yani biz burada V'yi bulmaya çalışıyoruz. Şimdi V'yi bulmak için arkadaşlar şöyle bir sürelerden mi gitsem diye bakıyorum şu anda. Şimdi şunları birbirine oranlasam. Bak T1'lerden kurtulmuş olurum. Ne kalır peki orada? A artı 4x eşittir. Bölü 3x özür dilerim. Eşittir diyorum. 20 bölü V'dir. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olsam AV artı 4VX eşittir diyorum 60x'e. Peki şurada da aynı şekilde şu ikisini birbirine oranlasam T'lerden kurtulurum. Burada da arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığım zaman A çarpı V eşittir 20x diyebiliriz. Yani A çarpı V yerine 20x aslında ben şurada yazabilirim arkadaşlar. Bak buraya 20x yazarsam artı 4vx eşittir 60x'ten bunu bu tarafa attığım zaman eksi 20x diye gönderdim. 4vx eşittir 40x'e. X'ler birbirini götürürse 4v eşittir 40. Yani arkadaşlar her tarafı 4'e bölersem v'nin de 10 olduğunu bulurum. Ki zaten arkadaşlar bu da Suat'ın hızıdır. Umarım bu kısımda anlaşılmıştır. Bu güzel bir örnek. Geçelim hemen 9. örneğimize. Şimdi 20 cm uzundaki 4 eş kibrit şekildeki bir yerleştiriliyor. Bu kibritlerin yanıcı madde olan ucu diğer kibritin yanıcı madde olmayan ucuna denk geldiğinde kibrit yanıcı madde olmayan ucundan da aynı hızla yanmaya başlayabiliyormuş. Tamam. Yani bu taraftan da arkadaşlar buna denk geldiği için mesela buradan da yanmaya başlar, buradan da yanmaya başlar gibi. Bu kibritin, bir kibritin bir uçtan yakıldığında kibritin tamamının yanma süresi 12 saniyedir. Yani zaten 20 santimetre uzundaki bir kibrit demek ki toplamda 12 saniyede yanabiliyor. Buna göre bu 4 kibritin yanıcı madde olan uçları aynı anda yakıldıktan kaç saniye sonra sadece 5 santimlik yanmamış kibrit parçası kalır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben mesela şu kibriti buradan yaktım, bunu buradan yaktım, bunu buradan yaktım, bunu da buradan yaktım. Bir kere şu her iki taraftan da yanacağı için normalde 12 saniyede yanıp tükeniyorsa burasının arkadaşlar tamamı 6 saniye sürer.
Aynı şekilde bu hem buradan yanmaya hem de buradan yanmaya başladığı için bu da 6 saniyede yanar biter. Çünkü aynı anda hem ucundan hem de arka tarafından yanmaya başlıyor. Yine burasını arkadaşlar aynı anda yaktığınızda bu kibritin yanması da 6 saniye sürer. Ama şu kibrit arkadaşlar bak bu kibrit tek başına yanar. Bunun tamamının bitmesi 12 saniye sürer. Tamamının bitmesi 12 saniye sürer. Yani arkadaşlar şunlar çoktan 6 saniyede yanmış olur ama bu hala duruyor demektir. Ki o kalan 5 santim o zaman bu kibrit parçasından kalmak zorundadır. O halde 20 santimetrelik bir kibrit 12 saniyede yanıyorsa bunun 5 santiminin kalması için 15 santiminin yanması lazım. 15 santim kaç saniye sürer? Bitti bu kadar. O zaman arkadaşlar buradan biliyorsunuz ki ne kadar kibritimiz mesela kibritin boyutu azalırsa saniyesi de azalacağından dolayı doğru orantıdır. İçler dışlar çarpımı yaparsam 20 çarpı x eşittir 15 çarpı 12. Her taraf arkadaşlar 20'ye şöylece bölüyorum. Bunlar birbirini götürürse x eşittir. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 3, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3, 3 kere 3 de 9. Demek arkadaşlar 9 saniye sonra bu dediğimiz olay gerçekleşir. Geçtik şimdi. Arkadaşlar bu soruda da bir harfiyat şirketinin iki farklı kamyonu vardır. Bu kamyonların taşıyabileceği yük miktarı, taşıma süreleri aşağıda verilmiştir. Tamam. Buna göre 460 ton yük ile bu iki kamyon beraber en az kaç saatte taşır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunların önemli olan saatlerini bir eşitleyelim. Aynı saatte bunlar beraber ne kadar yük taşıyabilirler? Bir kere 4 ve 5'in ortak katı 20 olduğu için bunu 5 ile genişletecek olursam bu 20 saatte, bunu da yine 5 ile genişletecek olsam 100 ton yük taşır. Aynı şekilde bunu 4 ile genişletecek olsam 20 saatte, bunu da 4 ile genişletecek olsam 120 ton yük taşır. O halde ikisi beraber toplamda 100, 100, 120 daha 220 ton yükü taşırlar. Kaç saatte taşırlar peki? 20 saatte 220 ton yükü taşırlar. Peki arkadaşlar bir 20 saat daha geçse bir 220 daha taşıyıp toplamda 440 ton yük taşımazlar mı? Evet, 440 ton yük taşırlar. 460 için geriye ne kadar kaldı? Bak şu anda 20 20 40 saat çalıştık beraber. 40 saati beraber çalıştık. 440 ton taşıdık. Geriye 20 ton kaldı. O 20 tonu da arkadaşlar zaten mesela birinci kamyon 4 saat çalışıp 20 ton taşıdığına göre o 20 tonu da arkadaşlar bir 4 saat daha geçse diğer kamyon tek başına çalışır ve 44 saatte arkadaşlar bu olayı gerçekleştirirler deriz. Şimdi geçtim hemen 11. örneğimize. Bir spor kulübüne kayıt yaptıran öğrencilerin sayıları ve bu hangi branştan seçtikleri tablolar verilmiştir. Bu tablo ile ilgili futbolu seçen kızların sayısı, basketbolu seçen erkeklerin sayısının iki katından 3 fazladır. Yani basketbolu seçen erkek sayısına x dersem futbolu seçen kız sayısı 2x artı 3'e eşitmiş. Handbolu seçen kızların sayısı, arkadaşlar şurası. Tenis oynayan erkeklerin sayısının buna y diyelim. 2 katından 5 fazla. 2y artı 5'e eşitmiş. Bunları yazmış oldum.
Bilgileri veriliyor. Toplamda kaç kişi olduğu belli değil. Tamam. Spor kulübünde toplam 15 erkek olduğuna göre arkadaşlar erkeklerin toplamı şurası olduğu için x, y artı 6'nın toplamı 15 ise buradan arkadaşlar x ile y'nin toplamını 9 olarak bulurum. Buna göre kulüpte kaç tane kız öğrenci vardır diye sormuş. Kızların toplamı da arkadaşlar 2x artı 2y 5, 10, 17, 20. Dolayısıyla şimdi mesela x ile y'nin toplamını 9 bulduğum için 2x ile 2y'nin toplamı arkadaşlar 18 olur. 18 ile 20'nin toplamından da bunların 38 kişi olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Kolay bir soru. Geçelim 12. örneğimize. Aşağıdaki grafikte bir aracın yol zaman ve benzin zaman grafiği verilmiştir. Tamam. Buna göre 90 litre dolu depoyla yola çıkan bir aracın 60 km gittikten sonra deposunda kalan benzin miktarını sormuş. Arkadaşlar bu arkadaşımız 60 kilometre gittiyse bakın normal şartlarda 3 saatte 90 kilometre gidiyor. 1 saatte bu arkadaş 30 kilometre yol gider. 60 kilometrelik yol gitmesi için kaç saat geçmesi lazım? 2 saat. Peki burada dikkat ederseniz 4 saat geçtiğinde depo 80'den 60'a inmiş. Yani 4 saatte 20 litrelik bir benzin azalışı oldu. 80'den 60'a düştü. O halde 2 saatte arkadaşlar 10 litre düşer. Yani bu bunun yarısıdır değil mi? 10 litrelik bir azalış olur. 90 litreyle çıkan 10 litre azalırsa toplamda geriye 80 litre arkadaşlar deposunda yakıt kalır deriz. O da B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.